Evet, o eşsiz an geldi.
Kariyer zamanı.
Yepyeni sıfırdan oyuncu kariyerine başlıyorum çünkü oyunu hissetmek istiyorum. Tabii bunu yaparken bir senaryoya ihtiyacım var ki daha eğlenceli olsun. Senaryo şu: Antalyaspor'un yeni başkanı gençlere önem veren bir kişiliğe sahip ve potansiyelli olan bir genç bakıyorlar. Oyunculara bakıyorlar, diyorlar ki bunlar ayı boğan. Ama solda cılız gibi pırlantaya benzeyen eşsiz bir cevher yatıyor. Bunu hemen alın diyor. Yani kimi alıyor? Beni, beni.
Beni, beni.
Adım Ömer. Soyadım Onbaşı.
Şekilsiniz ya <laughs> amına.
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya. Bir git Allah olsun. Şapalığa bir koyacağım, alnını dağıtacağım bak.
Tabii bana göre at hırsızı olan bu kişiyi kendime göre uyarladım. Evet, ilk antrenmanımıza geldik. Bizi bilmiyorlar bak, garip garip hareketleri var. Onbaşıyı bilmiyorlar, onbaşı böyle hareketlere gelemez. Adam gibi antrenman yapın oğlum. Bizi tanımıyorsunuz siz daha bak. Aramıza yeni bir arkadaş katıldı gençler. Bu onbaşıyı biraz sopadan geçirin. Bilmiyorum işte, bir şeyler yapın onbaşıya. Abi elemanın bu açıklamasından sonra bak futbolcularda bir haller olmaya başladı.
Hiç bakmayın abi, hiç bakmayın. Baktıkça zevk alıyorum.
Tabii böyle bir muameleye karşılaşınca ben de diyorum nereye geldik?
Ne böyle işim be, amına koyayım, iş iş değil ya. Allah'ım ne işlere kaldık be.
Abi çok heyecanlıyım. Antrenmanlar başladı. Binbaşı geldi. Abi dışarı. İnanılmaz. Nasıl kaçırırız o pozisyonu biz? Hadi bakalım gençler, vurun bakalım. Vuruyor. Bunlar gol attı. Bakalım binbaşı çakabilecek miyiz? Binbaşı vuruyor. Çaktık. Penaltımızı da sapladık. Ve genç tecrübe Ömer Onbaşı oyuna girecek Adolf Gayiş yerine. Tribünlerde de inanılmaz bir heyecan var. Herkes Ömer Onbaşı'nı merakla bekliyor izlemek için. At bana koçum arabasını, attın çok güzel. Hadi gidiyoruz. Hadi gole gidiyoruz. Hadi binbaşı. Hadi onbaşı. Hadi yaparsın koçum benim. Hadi vur şunu, at dışarı attık. İnanılmaz çok kötü bir pozisyon kaçırdık temin. Dakikalarda 87'ye geliyor. Ver pasını oğlum bana. Bak bir istiyorum pasımı, at bana, çok güzel bir pas, karşı karşıyayım. Hadi koçum. Hadi aslanım, yine çıkardı, yine kaçırdık. Abi dakika 90 artı 2'ye girdik artık. Son hatamız olacak. Bana çeviriyor. İnanılmaz bir pas veriyorum. Adamın arkasına geliyor. Şurada koşturuyoruz ve artık maç sona ermiş oluyor. Hazırlık maçında dakika 82'de falan girdik. Çok iyi bir performans sergiledik aslında. Biz iki tane de gol kaçırdık. Bakıyorum taraftarlar 10 numara işte, onbaşı sen adamın dibisin, harikasın, bilmem nesin. Ulan takıma bakıyorum, hocaya bakıyorum. Bana diyorlar ki ulan iki tane gol kaçırdın. Nasıl kaçırıyorsun kardeşim bu iki tane golü falan. Dedim ne oluyor ya? Dakikalar tam 82'yi gösterirken genç yetenek Ömer Onbaşı sahaya girecek. Gayiş yerine. Sanki tüm halkın özgürlük umutları gibi bir sevinç gösterisi var genç yetenek Ömer Onbaşı ya. Sal yavrum zehri bana, çok güzel. Oo, harika bir topuk pası verdik. Çevir oğlum içeriye, atın golü. İşte bu kadar basit ya. Onbaşı'yı böyle oyuna sokarsan dakika 80'lerde olmaz kardeşim. Bu onbaşı muazzam bir isim bak, yaptığımız hareketlere bak, muazzamız ya. Oğlum bu sevinç ne lan? Sanki Şampiyonlar Ligi'ni kazanmışız gibi bir sevinç var. At kardeşim araya bana. At kardeşim araya bana, harikasın. Hadi gideriz oradan. Hadi geçeriz seni. Hadi koçum benim. Yap oradan çalımını. Hadi aslanım. Hadi gidersin oradan onbaşı. Karşı karşıyayız. Hadi vur gole. Muazzam bir gol attık. Dakika 90 artı 2'de 3-1.
Yalnız yarınlar yokmuş gibi seviniyoruz. Yarınlar yokmuş gibi seviniyoruz. Yani aradan çok fazla zaman geçmeden demiştik ki sanki Şampiyonlar Ligi'ni kazanmışız gibi bir sevinç var. Ve kalktık biz inanılmaz bir sevinmeye başladık. Tabii kendimizi biraz da geliştirmemiz gerekiyor. Şu an 3 tane beceri puanımız mevcut. Bundan hangisini yapsak? Şimdi pasımız var. Pasımız çok iyi değilmiş mesela. 2 falso görüş falan veriyormuş. Orta açmaya kadar güzel gidiyor ama şu an bana aslında tam pas da lazım değil gibi ama emin değilim ya. Uzun pas bak. Uzun pas çok işimize yarar bizim aslında. Ya 3 tane kademe puanımızı harcamayalım. Bu sefer bizi oyuna daha erken alıyor. 61. dakikada oyuna giriyoruz. Aa, bana atarsan tehlike. Ben buradan alırım başımı giderim. Hadi koçum benim gidersin. Hadi aslanım benim gidersin. Yaparsın bu işi. Çok güzel hareketler. Çok güzel çalımlar gidiyoruz. Karşı karşıyayız çaprazda. Hadi aslanım yine çıkardı, atamadık. Abi hemen koşun şu pozisyonun harikalığına, güzelliğine bakın. Binbaşı geliyor. Ömer Onbaşı şuradan muazzam bir koşu yapıyor. Bak tekniğimizi inanılmaz bir şekilde geliştirdik. Uzun topu harika bir şekilde salıyorum. İçeriden bir kafa topu veriyor. Muazzam bir gol atıyoruz. İşte Ömer Onbaşı'nın doğuşu. Abi diyorum sizin gibi futbolculardan hayır gelmez. Ben kendi asistimi kendime yaparım. Şurada çok güzel bir şekilde topu kapıyorum. Geliyorum, mis gibi golümü atıyorum. 2-1 öne geçiriyorum Antalya'yı. Sonradan giriyoruz. Antalya'yı yukarılara taşıyoruz. Fenomen olma yolunda ilk adımlarımızı atıyoruz.
Well, here it is again, and they've taken their goal well, but the defending was not.
Yani biz biraz fırlama olduğumuz için çok da harika bir top oynadık açıkçası. Cömert olamayacağım, cömert davranamayacağım. O yüzden kendimi takdir edici bir mesaj yayınlıyorum. Huesca karşısında sahaya hükmettim. Kimse beni durduramaz.
Tabii efendim.
Yani şurada Mustafa Civelek o kadar rahat bir şekilde ceza sahasına girdi ki golünü attı. 75. dakikada Kayserispor'u 1-0 öne geçirdi. At önüme kardeşim, bak koşuyorum. At önüme, at önüme, harikasın. Çok güzel çaprazdan giriyoruz. Hadi aslanım benim, hadi onbaşı, onbaşı attı golü. 1-1. 1-1'e getiriyoruz 80. dakikada. At kardeşim benim, çok güzel. Çok güzel giriyorum sağ kanattan. Al bakalım sen içeriye doğru bir pas. Hop gencolar, şurada videoyu bir durdurmak istiyorum. Sizce bizim bu pozisyonumuzda bu eleman golü atabilmiş midir ya? Bak çok basit bir şey ya. Sana tertemiz bir şekilde topu çıkarmışım. Mis gibi yumuşacık gelmiş. Kale kocaman önünde. Şöyle güzel bir şut çekeceksin ya. Aa, nasıl atamazsın bunu? Püh sana püh. Oğlum zaten işe yaramıyorsunuz. Heh, at bana şöyle topu. At bana. Hadi şuradan geçelim şunu. Hadi önümüz bomboş. Atalım golü. Atalım, yıldız olalım. Atalım. Hayır. Hayır. Yani inanılmaz bir üzüntünün içerisindeyim. Yerlere çöktüm. Yani nasıl atamayız bu golü? Nasıl atamayız? Nasıl? Biz yıldız topçu değil miyiz yoksa? Yani 1-1 berabere biten maç. Çok çalıştım, çok ürettim fakat olmayınca olmuyor. Siz ne kadar isteseniz de bazen bazı şeyler hayatta olmaz ki siz boğulmayasınız. Ve açıkçası onluk da bir performans ile maçın adamıyız ama yapacak hiçbir şey yok. Yalnız şaka maka cebimizde para olmadığı için doğum günü organizasyonu daha yapamıyoruz.
Yak kardeşim yak. Yak bir kendine gel ya. Allah Allah. Dert ettiğin şeye bak ya.
Vallahi abi ben de çözemedim. Antalya Başkanı geldi dedi. Ömer Onbaşı dedi sakin ol dedi. Bak ben de aynı durumlar içerisindeyim dedi. Hiç önemli değil dedi. Boş ver dedi, ben sana veririm dedi elbet parayı kardeşim. Hiç sıkıntı yapma dedi yani. Süper Lig'de 64. dakikada bizi yine oyuna sonradan alıyor bu adam. Ver abi zehri bana. At bana topu. Oğlum yukarıdayım. Bana vereceksin zehri. Vereceksin zehri. Hadi oğlum attın artık şu pası. Hadi karşı karşıyayız. Hadi ben başı. Oğlum yine kaçırdım ya. Genco bak boşluktayım. Çok güzel beni gördün kardeşim. Çok güzel gidiyorum.
Birinciden sıyrılacağım. Gel yavrum sen de. Gel atacağım çalımı sana. Çok güzel pası salıyorum sana. Hadi aslanım benim. Hadi karşı karşıyasın, vur ona. Allah nasıl kaçırdın onu. Ver bana pası. Ver bana oğlum, ne yapıyorsun? Niye dışarı atıyorsun topu?
O da sana bir daha da baklava. Sana nah gelir baklava.
Orta sahadan gidiyoruz. Verdim arabasını, harika bir arabası attım sana. Hadi koçum, dakikalar 90'ı gösteriyor. At bana, içerideyim. Harika bir top geldi. Hadi aslanım benim, gole bak be. Muazzam bir gol. Antalya'yı 1-0 öne geçiriyoruz. Abi beni ilk 11'e yazman lazım ya. Şunu kafana sok. Teknik adam, şunu kafana sok. Beni 11'e yazman lazım. 11 oyuncusuyum ben. Ömer Onbaşı muazzam bir isim kardeşim. Hocam ver pasını, zaten sakatım. Al bakalım sana attım zehri. Hadi aslanım atarsın bu golü, işte bu kadar basit ya. Antalya Spor'u 1-0 öne geçiriyoruz 61. dakikada tertemiz bir asistimizle. Hadi oğlum. Oo hocam penaltı. Hocam nasıl? Free kick mi penaltı mı hocam? Oğlum free kick'i ben yaptırıyorum. Free kick'i bu lavuk kullanıyor. Böyle iş mi var ya? Dağlara taşlara atar. Ver pas bari ver. Oğlum senin vuracağın topa var ya. Hadi oğlum geçersin, hadi onbaşı. Hadi onbaşı gidersin oradan. Hadi aslanım benim. Gideriz son çizgiye. Gideriz. Hadi muazzam bir gol gelir oradan. Efsane bir gol. Hadi gol olsun. Hadi gol olsun ve gol. 74. dakika. Antalya'yı 2-1 öne geçiriyoruz. 2-1 öne geçiriyoruz 74'te. Bu kadar basit. İşte Ömer Onbaşı'nın büyüklüğü bu. Hadi girdik. Hadi girdik. Yaptım içeri ortanı. Vur koçum. Vur koçum direkten dışarıya. Oo, harika bir çalım attık orada. Pazara uçtu pazara. Onbaşı gidiyor. Onbaşıyı tutabilen aşk olsun. Onbaşı son çizgiye indik. Hadi vururuz, gol atarız. Gol atarız. Hayır kaçırdık. Hadi koş peşinden topun. Hadi aslanım. Yetişelim ama çok yorgunuz. İnanılmaz yorgunuz. Kayacağım sana, kayacağım ama kalkamadım. Yani gençler çok can sıkıcı bir durum var. Bak yediğimiz gollere bakar mısın ya? Oğlum o adam ortaya o kadar rahat yapıyor. Adam çıkıyor oradan kafayı vuruyor. Ömer Onbaşı olarak gelmişim, takımı taşımaya çalışıyorum. Bir gol atmışım, bir tane asist yapmışım. Bu ne böyle saçma sapan işler abi ya? Yani gençler şöyle söyleyeyim, bence şu ana kadar çok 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 muazzam iyi bir performans sergiledik. O yüzden artık ilk 11'e de yazılmak istiyorum. Ömer Onbaşı'yı artık tanıtmak istiyorum dünyaya. 20 yaşındayız. Gerçekten diğer herkesten daha iyi performans sergilediğime inanıyorum. Ve burada da ilk 11'e yazılmayı inşallah istiyorum. İnşallah ilk 11'e de gireceğim. Yani ben hocamın gözüne girdiğimi düşünüyorum. Yani gerçekten sergilediğim performans inanılmaz derecede güzel. Taraftarların artık sevgilisi oldum diyebilirim. Sosyal medyada inanılmaz bir Ömer Onbaşı, Ömer Onbaşı istekleri var. İnşallah ilk 11 başlayıp istediğimiz noktaya geleceğiz.